Arkadaşlar biz bugün kahvaltıya geldik. Evet. Az sonra gideceğiz. Ve dinozor parkına gideceğiz.
Evet.
Evet.
Hadi ördekler de varmış burada. Orası ıslak Miraç, dikkat et. Gel oğlum. Çok güzel bir yere gelmişiz değil mi?
Evet. Ana ben buradayım.
Gelin. Evet. Ay çamura mı orası babası? Oğlum. Düşeceksin anne. Bakın. Keşke ekmek de getirseymişiz.
Ekmek attık biz.
Ne yapıyor Deren onlar?
Miraç sen şu ön tarafına geç. Ön tarafına geç, kaçmasın.
İkisini attık ama diğer bunları atamadık.
Ön tarafına doğru geç.
Kaçmasınlar mı? Ben böyle yakalayayım onları.
Anne bir şey diyeceğim. Ben hatta önce...
Efendim anne. Kaçıyorlar kaçıyorlar. Yakalayalım kazları, ördekleri. Kaç, suya düşersiniz. Dikkat edin. Suya düşersiniz.
Söyle.
Kaçırmadın ama.
Kaçtılar.
Allah'ım yarabbim. Var ya o kadar şey içtim, suya atılacak.
Yakalayın. Yakalayın çocuklar. Korktular ama sizden. Ben de buradan yakalıyorum. Kaçmayın. Kaçmayın. Kaçıyorlar, kaçıyorlar. Kaçıyorlar. Deren ne oldu kızım? Düştü. Ay kaçtılar. Oğlum sopa yapma. <laughs> Düşen düşene. Oğlum sopayı bırak. Hayır. Hayır sopayı bırakır mısın Ömer Yiğit? Kaçtılar sizden. Allah buradan çıktılar şimdi. Aa kaçıyorlar. Deren. Deren sen suya falan düşersin aşağıya Deren. Kaçıyorlar kızım, kaçıyorlar.
Suya atlamıyorum.
Kaçıyorlar. Artık onlar suya gidiyor. Kaldılar burada. Ay. Artık kovalamayalım. Burada beklesinler.
Hadi şurada sallanalım.
Yapma yapma oğlum, yapma.
Sallanacak mısınız?
Evet de suya düşebiliriz.
Ay bak ne güzel yüzüyorlar. Gördünüz mü?
Ama suya düşebiliriz buradan.
Ama işte düşerseniz yapacak bir şey yok. Bak ne güzel yüzüyorlar. Sırayla suya atladılar. Gördünüz mü?
Aa buradayım. Ne oldu?
Evet.
Can bir şey soruyor.
Görüşürüz arkadaşlar.